Mars hakkında bilgiler vereceğim. Ardından neden insanlar için bu kadar Mars çekici sorusunu yanıtlayacağım. Ve daha sonra ise Mars'a yapılan uzay görevlerinden kısaca bahsedeceğim. Mars'ın etimolojik olarak isminin nereden geliyor sorusunu soruyor, geliyor diye soralım. Mars, Romalıların mitolojilerindeki savaş tanrısına ithafen kanla savaşın simgesi olarak verilmiştir. Bir diğer ismi kızıl gezegendir. Peki Mars'ın yüzeyi neden kızıldır? Yüzeyindeki demir atomları oksijenle tepkimeye girerek kızıl rengi görünümünü almıştır. Bu sebeple de kendisini kızıl gezegen olarak da biliriz. Özelliklerinden bahsedeyim. Güneş sisteminin dördüncü, katı gezegenler arasında en küçük ikinci gezegendir. Yıl uzunluğu altı yüz seksen yedi dünya günü ve gün uzunluğu ise yirmi dört saat otuz yedi dakikaya eşittir. Yüzey sıcaklığı eksi yüz kırk iki derece santigrattır. E, dünyada olduğu gibi Mars'ta da eksen eğikliği nedeniyle dört mevsim oluşuyor. Phobos ve Deimos adında iki uydusu var. İnce atmosferi nedeniyle atmosfer basıncı düşüktür. Atmosferin içeriğini yüzde doksan altı oranında karbondioksit, yaklaşık olarak yüzde iki argon nitrojen, az miktarda da oksijen ve suya sahiptir. Mars'ın hikayesi yaklaşık olarak dört buçuk milyon yıl öncesinde gaz ve tozla başlıyor. Merkezinde demir, nikel ve kükürtten oluşan çekirdeği vardı ve böylelikle manyetik alana sahipti. Fakat şu an bir manyetik alana sahip değil. Bu nedenle de güneşten gelen zararlı radyasyonlara maruz kalıyor. elli milyon yıl kadar önce yüzeyi sıcak ve nemli, nehirlerinden de su aktığı düşünülüyor. Kutuplarında buzullara sahip ve iç, buzulların içeriği su buzu, karbondioksit buzu ve metana sahip. Mars'ın kuzeyi jeolojik olarak kayalık yapıdadır. Güneş sisteminin en yüksek dağı olan Olympus Volk- Volkanik Dağı'na ve en büyük kanyonu olan Marineris Vadisi'ne sahiptir. Peki Mars neden bu kadar ilgi görüyor? Mars, dünyaya en çok benzeyen gezegenin olmasının yanı sıra su bulunması nedeniyle yaşamın olabileceği düşünülüyor. İnsanlar evrende yalnız olmadıklarını fark ettikten sonra başka gezegenlerde de yaşamın var olabileceği sorularını sormuşlardır. Ve bu düşünce insanları her zaman keşfetme arzusunu kamçılamıştır.
Kültürel ve popüler ilgi olarak eski zamanlardan beri insanlığın gözleri Mars'ın üzerindeydi ve bu yıllar ilerledikçe artarak devam ediyor. Ee, gelecekte insanlar için ev olabilir. Mars'ın birçok dezavantaja sahip. sahip. Ee, bu dezavantajlar ilk olarak toz fırtınaları. Toz fırtınaları nedeniyle Mars güneş ışınlarının enerjilerini, enerjisinden yararlanamıyor. Bu insanlar için bir sorun. Aynı zamanda toz sağlık açısından insanlar için zararlı. Yoğun atmosferine sahip olmadığı için kozmik ışınlardan korunamıyor. Bu da kanser riskini oluşturuyor. Aynı zamanda yer çekimi düşüklüğü nedeniyle kemik rahatsızlıklarına neden ol- olabilir. Fakat bu sorunlar gelişen teknolojilerle birlikte çözümlenebilir ve insanların yaşamına elverişli bir şekilde dizayn edile- edilebilmesiyle Mars yeni evimiz olabilir. Kısaca Mars keşif yolculuğundan bahsedeceğim. Ben burada sadece dört tane Mars uzay görevinden yazdım. Fakat onlarca Mars uzay görevi gerçekleşmiştir. Mars görevleri bin dokuz yüz altmıştan beri gerçekleşiyor. Mariner dört bin dokuz yüz altmış dörtte NASA tarafından başarılı olan ilk Mars görevidir. Kızıl gezegenin ilk yakın çekim fotoğraflarını bize gönderdi. Mars iki ve Mars üç Sovyetler tarafından kısmen başarılı Mars görevleri, görevleridir. Mars ikinin en önemli özelliği ilk kez Mars'tan yüzeyinde inen araç olmasıdır. Spirit ve Opportunity'nin amaçları ise Mars'ta suyu ve jeolojik olarak incelemesiydi ki kendi görevlerini başarıyla gerçekleştirerek Mars'ın sulu bir geçmişe sahip olmasını ve böylelikle de mikrobiyal yaşam ihtimaline dair ilk kanıtları buldular. Spirit iki bin onda, Opportunity iki bin on sekizde görevlerini sonlandırdı. Perseverance NASA tarafından yakın zamanda on sekiz Şubat iki bin yirmi birde Mars, Mars'a gönderildi. Perseverance'ın e, özelliği ise önceki Mars uzay araçlarının da bulunan birçok fonksiyona sahip olması ve ilave, e, fonksiyonlarla Mars'ta araştırmalarına devam etmesiydi. E, Mars bizler için hala, e, sorun, meraklı sorulara bulunduruyor ve bunları keşfetmek bizler için, e, bizler için önemli. Benim sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.